Kampüsten hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ekosistem ve madde döngüsüyle ilgili ÖSYM bize nasıl bir soru sorabilir? Gelin hep birlikte göz atalım. Aşağıdaki dünya haritasında bazı alanlar numaralarla gösterilmiştir diyor. beş tane işaretli yer vermiş. Verilen maddeler numaralandırılmış alanlarla eşleştirildiğinde kaç numaralı alana ait bilgi verilmemiştir diyor. Hemen bakalım. Biyoçeşitliliğin zengin olmasında yüksek sıcaklık ve nem koşulları etkili olmuştur diyor. Bu ifadeyi gördüğümüzde yüksek sıcaklık ve nem koşulları diyorsa iklimle ilgili bir durum var. O zaman burada tropikal yağmur ormanlarını ele almamız gerekiyor. Bu alanda neresi var dersek hemen şöyle Amazon havzasını görebilmekteyiz. Son jeolojik zamanda buzullaşmanın etkisiyle kıtalar arası canlı geçişleri gerçekleşmiştir diyor. Burası özellikle paleocoğrafya kısmının içerisinde yer almakta. Buzullaşmaya bağlı olarak Bering Boğazı kara halini aldığında burada özellikle Asya ile Amerika arasında canlı geçişleri gerçekleştirmiştir. O zaman burası da bir numara. Hemen şöyle şuna üç numara, bu kısma ise bir numarayı yazıyoruz. Sıcaklığın yüksek, yağışın az olması biyoçeşitliliği olumsuz etkilemiştir. O zaman hemen şunu düşünmemiz lazım. Burada ne var? Sıcaklık yüksek diyor, yağış az diyor. Hemen neresi aklıma geldi bu kısımda? Tropikal çöller aklıma geldi. O zaman otuz derece enlemindeki dinamik kökenli yüksek basınç çölleri bunda en önemli etkendir diyebiliriz. O zaman burada da dört numarayı alabiliriz, Sahra çölünü. Beşeri faaliyetler sonucu su yollarının açılmasıyla canlı geçişleri yaşanmıştır diyor. Beşeri faaliyetler diyorsa o zaman burada bir kanal açımı vardır diyebiliriz. Özellikle Kızıldeniz ile Akdeniz'i birbirine bağlayan Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla birlikte Kızıldeniz ile Akdeniz arasında canlı geçişleri yaşanmış ve zararlı türler Akdeniz'e geldiğinde bu alandaki biyoçeşitliliği olumsuz etkilemiştir. Bak bu ifade insan faaliyetlerine bağlı olarak meydana gelen bir durumdur. Mesela son jeolojik zaman dediği iklim değişimleri, sıcaklığın yüksek, yağışın az, biyoçeşitliliğin zengin olması dediği iklimle ilgili ifadelerdir diyebiliriz. Bize diyordu ki kaç numaralı alana ait bilgi verilmemiştir. O zaman direkt beş numara sorumuzun doğru cevabı. Kendinize çok iyi bakın. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.